Debriyaja bas. Yol verelim. Yol verelim siyahlara. Biri alalım. Hemen biri alıyoruz. Yavaş yavaş yürüyoruz. Heh. Biz onlara yol veririz. Onlar bize hop ver gazı gir. Ver gazı bak şu beyazı. Nasıl bastı gördün mü? Devam et. Heh. Çok dibe de yanaşma, korkma bak. Yol hakkı senin. Dalarsa o fren yapsın. Göz ucuyla bir bakış at, devam. Onlar gelene kadar gazı tekrar bırak bak. Çünkü yoğunluk var. Şimdi sağ sinyalini aç. Şu enerjiye görsün. Heh. Aç biraz direksiyonu da. Devam et, devam et. Yanında araç var mı? Var. Sola devam et o zaman. Ya da dikkatli bir şekilde ortaya. Ama güzel becerdin ya. Aferin sana. Koy elini. At ikiye. Bayağı yoğunlaştı gördün.
Evet, çok yoğun.
Ama çok zevkli. Bak diğerleri mesela girdi sürücü adaylarını gördün mü? Hiç dinlemediler. Ama biz yol verdik. Çünkü o siyah çıkamamıştı. Boş ver. Durup girmek de iyi oldu bizim için. Heh, aynen bak bir debriyaj fren yaptım. Açılırsa önüm yavaşla. Açılmadı. Sürücü adayı stop mu ettirdi acaba? Yavaşla. Anladın?
Evet.
Bırak freni. Kavramanı bul. Debriyaja bas. Tekrar fren. Bak gördün mü? Birinin geç kalkması ışığı ikinci kez yaktı bak. Herhalde en öndeki sıkıntı yaptı. Bizim araç solladı çünkü onu. Bu ışık çelik kayaların oradaki ışıktı. Çabuk yanar. Birdeyiz. Ayağını gaz pedaline al bence. 1500 devir gazımı ayarlayayım. Şöyle havalı bir kalkış yapmak için. Debriyajda şöyle yaya ışığına bakacaksın. O kızardı mı? Sabit tut o gazı. Heh, bak şu ayar iyi. Bak kızardı. Sen debriyajı oynamaya başla, sarı yanar. Sen beni dinle, oyna. Tut orada, ver gazı. Bak yandakinden önce kalktık. Bas gaza. Koy elini. At ikiye. Bas gaza, geliyor yandaki. Bas. Bas bas bas. Ama debriyajı bırak. Elim viteste dursun. Elim viteste. 2 deyim 3 ister. Gazı bırak. Bas debriyajı tık tık. 1 2 kademede bıraktım. Ver gazı. Bayağı ikinci gününde usta şoför oldu başımıza. Değil mi? Şaka gibi.
Teşekkür ederim hocam.
Maşallah. Bak yeni güzergahımın ilk videosunu seninle çektim. Telefonumda yer yok diye hiç açmıyordum da şu an çekiyor bakalım. Ama yok, yetenekli bir kızsın maşallah, yaparız Allah'ın izniyle. İlk de inşallah.
Teşekkür ederim inşallah.
Tabii ilk zamanlar biraz sen ya önce fren mi, önce debriyaj mı, onlar biraz karıştırırsın. Ya yavaşsan hep debriyaj fren yap. Ama bak benim hız yaptığım tek yer bu yol. Öbür tarafta çok hızlı olmuyorum.
Evet.
Hızlı olduğumuz zaman araba hızlı diyor, önce biraz frenle yavaşlıyoruz. Bak bunu sollayabiliriz. Hadi bir de sollama yapalım. Sol sinyalini ver. Solun müsait.
Evet.
Ver gazını. Ver, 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 ver. Devam et. Bas gaza. Yayalar geçti. Bas gaza. Bu öz lideri sollayacağız. Şimdi bunu geçeceğiz önce. Sonra sağ sinyalimizi açacağız yukarı. Sonra sağımıza bakacağız. Onu gördük mü? Gördük. İç dikiz aynanda da gördün. İstersen ortada kal. Neden? Çünkü otobüs var. Sinyali kapat. Otobüs benden önce durmayacak mı?
Evet.
Debriyajına bastın. Boşa al hemen sıfırla. Şimdi otobüs 1 numaralı ani frende durak olduğu için oraya duruyor. Ben de o yüzden sağa durmadım. Bak akıllı olacaksın. Bir al bekle. Sıra bize geliyor herhalde. Sağa geçiyor bak gördün mü? Dolmuş sağdan geldi. Sıra bende. O zaman ben de buradan giderim. Bizim araba nereye yaparsa ben de ona göre sinyali verip sağa geçerim.
Tamam.
Otobüs durur diye önlemimi aldım bak. Gazını ver. Kavramayı bul. Çünkü sağa durduğuna göre kesin duracaktır. Ver gazı. At ikiye bakalım. Devam et. Bak şu çocukları gördün mü? İyi ki de doğru bir karar verdiğimi gördün. Devam et. Heh, bakın burada durak var. 1 numaralı fren kapalı o yüzden. Otobüs duracak bakın. Sağ sinyalini ver. Heh. Şimdi sen de dörtlünü açıyorsun. Bak Zafer Hocam gil açtı. Debriyaj fren o orada yaptı. Minibüs olunca. Bize de dur dedi. Şimdi al vitesini geri, biraz geri gel. Biraz geri gel onun gelmesi için. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kapat debriyajı. Biraz daha gel.
Arkadaki geliyor.
Olsun. Farı kapanana kadar gelebilirsin gel. Anladın? Daha farı görünüyor.
Tamam, kapandı.
Tamam dur. Bekliyoruz. Şimdi bizim araç yavaş yavaş gelecek. O da benim farım kapanana kadar gelir değil mi? Arkada araç varsa.
Evet.
Yani çizgiden çıkmasını istiyor. Gelmeye devam edecek. Hemen hemen şu aynalarımız sokağın başına gelince yeterli oluyor. Heh. Şimdi o kalkacak. Bak sol sinyalini verdim. Şimdi sen hazırlanacaksın. Biz de buraya yapacağız. Orada minibüs durduğu için onlar da ileri gidemedi. Hadi bakalım. Kavramanı bul. Dokun gazına. Hafif canlan.
Ortala kendini. Hızlan, hızlan, gaz ver. Gazı bırak. Bas debriyaja, ilk çizgiyi altına al. Pat fren. Evet. Şöyle bir silkeleyeceğim bizi. Sonra vitesimi boş, sağ, arka. Tamam. Duruşum nasıl? Sağıma soluma baktım. Gayet güzel. Gel. Yavaş yavaş geliyorsun.
Arkada araba var. O gitti.
Sen gel, dönüyor gel. Sen en azından yola kadar git, orada yavaşlarız. Kapat debriyajı. Çok hızlı gitme. Hızlı gidince istemsizce direksiyon oynayabiliriz. Arkamızda birisi yok. O yüzden gel. Ben de sokağın başına kadar geleceğim. Sokakta bir araba görünmüyor. Kapattım. Fren yeter. Bakın şu çizgiyi gördüm. Tamam. Vitesimi güzelce 1'e aldım. Dörtlümü kapatayım.
Geçecek herhalde.
Aha. Geçsin. Yayamız da geçsin. Burayı da yanlış yapmışlar aslında. Sokak var ama yapacak bir şey yok. Sol sinyalini ver. Kalk bakalım. Tut orada. Solum nasıl? Müsait.
Evet.
Ver gazı bakalım. Ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı. Koy elini vitese. At 2. Adam da gelmiş oraya park etmiş. İşte sınav günü de bu tarz olaylar olabilir. Ver tekrar sol sinyali. Solun nasıl?
Müsait.
Tamam. Evet. Arabam da bağırıyor ama arkada da bekleyen biri yok. Bu hızla gideyim artık. Az kaldı çünkü dönüşe. Sinyalimizi kapatmıyoruz, tamam. Gazını bırak şimdi. Araba çok hızlı değil, değil mi? O zaman bas debriyaja, frenle yavaşla. Boşa da al. Bak ışığın buraya yanması o taraftan tehlikeyi önler. Hemen vitesini boşa al. Bire tak. Heh. Heh. Kaldırımı geçtin mi tam sol. İşte bak çok gidiyorsun. Hemen çeviriversene tam solu.
Yine mi geçtim?
Evet bak şu an kaldırımı geçtik. Devam et. Ya da en azından bir tur solunu yap başla, anladın?
Tamam.
Heh. Vuracak gibi gelirse açarsın. Bak kimse yok. Ellerini yanlara al. Hafif gaz. Sen çevirme, o kendi düzelsin, tamam. Koy elini güzelce. Aferin. Koy elini yine. Elimiz vitesten hiç gitmeyecek. 2 değil 3'ü ister. Gazı bıraktım. Tık tık. 1, 2 kademede bıraktım. Işık hangi renk? Kırmızı. Bak bu sefer hızın kaçta?
Evet, 60.
60. Hızlı. Yani önce yavaşlamam gerekiyor. Hafif frene başla. Anladın mı mantığı?
Evet.
Yavaşken debriyaj fren, hızlıyken önce fren. Bak yavaşladın, debriyaja bas artık.
Sonra devam.
Araba zaten titriyor. Ama debriyaja basarken freni kaldırmıyorsun.
Tamam.
Heh, biraz bırak freni, gevşelt. Tekrar hafif dokun. Tamam. Bak o sola çok yakın durmuş. Bu sağa çok yakın durmuş. Ben ortalı durmuşum. Sen her zaman şeridi ortalamaya bak. Öndekini boş ver. Hani yolda bir engel olmadığı sürece aferin. Vitesi 1'e aldım.
Ayağımı da gazın üstüne alayım. Bak burada araba gitmez. Bırak bakayım freni. Bak mesela o adam da bırakmamış. Doğrusu aslında frende beklemek. Ama biz yeni olduğumuz için ayağımız fren.